İyi akşamlar. Kontrolmatik günlük grafik bir Şubat'ta videosunu yapmıştım en son. Biliyorsunuz bunu Ocak ayında e, aslında daha öncesinde seksen kırılımıyla takip ettik. Şurada ocağın başında sekseni kırdı. Devam etti. yüz on bir direnç seviyesiydi, kırdı. yüz yirmi altı öngörülebilir bir alanda yine bir direnç seviyesiydi. Oradan Şubat ayında ben bir Şubat'ta videosunu yapmıştım. sekiz ortalamaya kadar da e, gayet olasıydı hareketi, tahmin edilebilirdi. sekiz ortalamanın üstü işte kırmızı çiziyor size. E, kal diyor. Bak bu kırmızı böyledir. Kal der adam. O gördüğünüz sekiz ortalama kal kal kal, elleme elleme elleme, kısa vadeci için yani yakaladı diyelim kısa vadeci böyle bir akımı. Ellemezsin. Gittiği yere gitsin. Sabah kalkarsın. sekizin altına biraz da böyle gün dışı bir marja satış yazar genelde. E, yöntem odur yani. Satış yazar piyasa. Geçildiği zaman, kırıldığı zaman sekiz ortalama tamam biraz derinleşir. Arkasından yirmiye temas yani çoğunlukla görülür. yüzde yüz değildir hiçbir zaman. Bu işin de yüzde yüz yoktur ama sekiz ortalama kırıldı mı yirmiye doğru şöyle bir ittirir piyasayı. Orada diyorum ya, kısa vadecinin çünkü yöntemi bu. Yakaladın sekize. Kal, elleme, kırılmadıkça elleme demektir bu. Çok iyi bir yerdesin. Yakalayabileceğin en güzel akımdasın. Burada da bir Şubat'tan sonra tabii yüz otuz beşte yukarıda direnç attığımız o videoda anlatmıştım. yüz otuz beşe bakın denemeler geliyor. Fitiller uzamaya başlıyor orada. Yani bakın burada hiç uzuyor mu fitiller? Değil. Yani bir iki güne elbet ki satımlar geliyor ama toparlayıp toparlayıp bir marubozu yapıp devam ediyor. E şurada var mı uzun fitil? Yok. Bak yüz otuza geldin, uzun fitiller başladı anında. Uzun fitil demek hoş geldin satıcı demek. Artık piyasa orada yavaş yavaş el değiştiriyor senetler demek kontrolmatikte. Oradan da yirmi ortalamaya geldik. Şimdi yirmi ortalama normalde yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani üçünde kullanılır sık piyasada. Ee, yani sık, en sık bunlar kullanılır. yirmi, yirmi bir. Ben yirmi kullanıyorum. dört hafta hesapla. Ee, kimisi yirmi iki kullanır doğrudan. Bu aylık ortalamayı işaret eder. Ee, üstsel aylık ortalamayı işaret eder. Aylık ortalamada artık çok sabırlı arkadaşların, yani sekizi kullanmayıp böyle daha sabırlı, ben beklerim düzeltsin, yirmiye kadar düzeltsin sorun değil diyen arkadaşların takip ettiği bir ortalama. yüz on iki nokta dokuz oraya gelmişiz. Ee, kısa vadeli için yine bir karar noktası aslına bakarsanız. Hani kırılıp altından düzeltme şansı vardır her zaman, onu söyleyeyim de. Ee, ama tabii bilemezsiniz. Burada yöntem önemlidir. yüz on iki nokta dokuz bir destek seviyesi, yüz on iki olarak alabilirsiniz veya yüz on lirayı doğrudan artık alabilirsiniz. Tercih. Yani son düzeltme bakın orada sekiz ortalamanın üstü düzeltirken yüz ondan gelmiş son alımlar kontrolmatikte. İkisi de şu an artık çok yakın olduğu için o tercih tabii taşıyana kalmış bir şey.
yüz on iki veya yüz on <clears throat> desteği takip edilebilir bu aşamadan sonra. Kırılıyorsa yüz on, e artık yani orada yüz lira çok uzak değil. E, büyük ihtimal satışlar. Tabii şurada da bakın satıcı al, gel, bir alıcı var burada. Burada gelmeyince aynı alıcı, ben bir miktar daha kendi adıma söylüyorum. Olur olmaz ayrı konu ama bir miktar daha derinleşme, en azından bir yüz lira testi e, arkasından beklenebilir kontrolmatik için. Güzel bir akım yakaladı. Yani hakikaten e, çok iyi de kazandırdı. Orada seksenle çok uğraştı. Uzun süre takip ettik. seksen lira seksen lira bir kıramadı, gidemedi falan filan derken en sonunda e, hem de dolar desteği falan da yokken, yani çok uyuntu bir piyasaydı açıkçası. O uyuntu piyasada bence yapabileceği çok iyi bir hareketi de yapmış oldu. Çok takip eden de vardı, bilmiyorum tabii ne yaptılar, sattılar mı aldılar mı. Gerçi beni de ilgilendirmiyor da kimsenin ne yaptı. yüz otuz beş e, burada bir on dolar seviyesiydi. Oradan hesapla koymuştum onu. E, on dolar daha önce bir direnç hattı oluşturmuştu. E, kontrolmatikte yine aynı alanda e, satıcının geldiğini görüyoruz tabii. Isınıyor senet oraya gelene kadar. Şimdi seksenden yüz otuza geliyorsunuz. Yani burada çok güzel de bir kar var kısa vadede. R S I seksen sekize dayanmış. Ee, yani R S I'nin ortalaması bile yetmiş sekize dayanmış ki bunu her zaman anlatıyorum. R S I yetmişin üstüne çıkar kolaylıkla. seksenlere doksanlara da R S I'nin ortalaması çok az olur o. Çok sık olan bir şey değildir. Genelde bir miktar satıcıda ben beklerim. R S I'nin ortalaması şöyle görüyorsunuz yetmiş sekize gelmiş. Çok iddialı bir alan ortalaması için. Oradan tabii e, şeyler iyi değil. Görünüm e, R S I ve M A C D olarak normalde iyi değil. Ha, yüz on kopuyorsa bu görünüm biraz daha ciddileşir burada. Özellikle artık bu kısımda kopmaya başlarsa e, zaten göstergelerde e, çok neşeli değil. E, biraz daha baskıyı arttırabilir orada. Bunların dışında söylenebilecek bir şey e, yok. Yani umuyorum seksende çok isteyen arkadaş vardı. E, yapıyordum hani seksen geçildikten sonra da yapmıştım videosunu. Umarım iyi bir kar elde etmişlerdir. Herkese iyi akşamlar.